Akan sular durulur mu? Allah diyen yorulur mu? Akan sular durulur mu? Allah diyen yorulur mu? Yara Muhammed yarası, buna çare bulunur mu? Yara Muhammed yarası, buna çare bulunur mu? Aman hay demeye geldim, hu deyip dönmeye geldim. Aman hay demeye geldim, hu deyip dönmeye geldim. Merhemim hu demek Allah, cemalini görmeye geldim. Merhemim hu demek Allah, cemalini görmeye geldim.